Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. <coughs> Roblox'a girelim. Bakayım, durun bir dakika. Tuna. Kendisi kuzenim olur şuradaki. <coughs> Ama göremiyorsunuz tabii ki. Pet Simulator'a gireceğim. Orada daha yeni başladığım bir şey var. Dün başladım. Yani zengin oldum. Bir tane pet geldi, onlarla zengin oldum. Takas yaptık. Ben ona hiçbir şey vermediğim için o bana bir şey verdi. İsmini hatırlamıyorum. O yüzden böyle konuşuyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. <laughs> Telefonu nasıl tuttuğumun farkında olmuyorum. Allah şöyle. Geldi. Allah. Bugün hasta olduğum için okula gitmiyorum. Hasta halimde size video çekiyorum. Yaklaşık bir yıldır size video atmıyorum. Hasta olduğum için ve okula gittiğim için. Ve pedimi çıkaracağım. Bakın gördüğünüz gibi. Bunlarla 95 milyon. Oh, hadi bir rahat bir tane daha pet açamıyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Çıkmıyor. Ben de nedenini bilmiyor. Şimdi bir tane daha açıyorum. Yine aynısı geldi. Ama yok. Ama yok işte. Yok, gelmedi değil mi? Yok. Bunlardan bir tane açacağım. Evet. Neyse. Ana. Yine çıktı. Ama onu kullanmak istemiyorum. Çünkü gelmediği için.
Yakında GTA San Andreas videosu da gelebilir. Like atıp abone olursanız gelecek ama. GTA San Andreas. Ya da yaparız. Like atmazsanız da canınız sağ olsun. Abone olmazsanız da. Takas yapacağım. Doğru, burası takas yeri değil. Burası da değil. Ben bu Pet Simülatörü çok unutmuşum.